Selam. Bugün Perşembe ve saat on buçuk. Çok zor bir işe giriştim fakat bunu yapmaktan mutluyum. Ve ama bugün işim çok uzun sürecek. Büyük ihtimalle sabahlayacağız birazcık. O zaman hadi başlayalım. Selam millet. Büyük ihtimalle koymuşumdur. Bir çılgınlık yapıp koymamazlık yapmam inşallah. Daha demin izlediğiniz ekran görüntüsünü şu anda renderını alıyorum. Yani çıktısını alıyorum. Çok gerçekten yoruldum aslında. Saat de çok geç olmadı fakat uykum falan da geldi. Bilgisayarda onları yapmak beni birazcık yordu. Ama şöyle bir şey var. İçime çok sinmedi. Çünkü oraya ben bir tane de böyle alev eklemek istiyordum. Birkaç tane deneme yaptım yani. iki tane deneme yaptım. Bir siyah bir de renkli bir şekilde. Fakat hiç hoşuma gitmedi. Belki de oradaki alevlerin kötülüğünden dolayıdır. Kendim elle çizersem de çok güzel bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Böyle çok çok basit bir şey çıkar. O yüzden de bilemiyorum. Belki de bu, bu fikirden vazgeçmeliyim ve daha değişik bir şey çizmeliyim patenime. Yani biraz aslında arada kaldım. Ne yapmam <laughs> gerektiğini şu anda çok bilmiyorum. Tek bildiğim şey bugün daha fazla devam edemeyeceğim. Şimdilik yatacağım. Sabahleyin tekrardan devam edeceğim. Yani aslında grafiti tarzı olan, yani Furkan Fuat yazan yer güzel olduğunu düşünüyorum ama paten üstünde nasıl durur bilmiyorum. Şu şekilde düşünüyorum. Paten buysa bir bu tarafına bir de bu tarafına yapmayı düşünüyorum. Yani tek patenle bir tane isim yazacak. İkisi yan yana giderken Furkan Fuat olarak gözükecek diye düşünüyorum. Birazcık beni heyecanlandırıyor ama çok da yoruldum. Bakalım nasıl olacak. O zaman yarın görüşürüz. Bye. Tata. Tabii biraz, biraz kabardı. Selam millet tekrardan. Bugün kalktım, yemeğimi yedim, duşumu aldım ve geldim. Bunları bugün boyayacağım. Yani aklımda bugün bunları boyayıp bitirmek var ve yarın da bu videoyu montajlamak var. Çünkü çok zor bir video oldu. Belki de başka bir şey daha yapabilirim. Şimdi oturacağım ve onu düşüneceğim. İnternetten birkaç tane böyle bir araştırma yapacağım. Yani bakacağım ne yapabilirim gibisinden. Beğendiğimi bugün çık diye basıp gerçekten boyamayı düşünüyorum.
Mega Cruiser'larım. Sizleri hep sevdim. Dün gece şunları sırf şunları yapabilmek için mesela şunu o kadar uğraştım. Kendimi tek tek birleştirdim. Ama en son kararımı şununla kıldım. <laughs> Neden diyeceksiniz? Çünkü eğer şunları yapıyor olsaydım buraları falan çok delikli olacak için pateni de biliyorsunuz hava alması için delikleri var botun üstünde. Çok kötü gözükecek. Yani durmayacak. Mesela şurası deliğin içine gitmiş olacağı için gözükmeyecekti falan, böyle bayağı kötü bir hal alacaktı. Fakat bu kafa yapacağım. Kafta delik olmadığı için mis gibi duracak arkasında ve düz bir şekil olduğu için de burası dimdirek sarı olacak falan, mükemmel gözükecek cidden. Hani bu benim patenime basılmak için tasarlanmış bir şey gibi sanki. Harika duruyor. Çok güzel. Mükemmel. Yani bu olacak gibi düşünüyorum. Ee, iki tarafına bunu yapacağım. Eğer beğenilirse bu serinin ikincisinin gelmesini isterseniz aşağıdan like atıp yorumlarda belirtin. Cidden farklı şeylerle de boyayacağım. Bu pateni boyayacağız ya. Bu pateni bize özel olacak, tamam mı? Ama şimdilik bununla idare ediyorum. Bakacağım, eğer videoda herkes beğenirse bu yaptığım şeyi, ona göre devamı gelecek. Yani bunda karar kıldım, evet. Şunlarla uğraştığım için de çok pişmanım. Keşke hiç uğraşmasaydım diyorum ama denemeden göremezdik. Aslında halbuki güzel de olmuştu yani şöyle. Neyse tamam. O zaman şimdi nasıl yaptığımıza hadi geçelim. Şimdi şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bunları eğer çeyrek, yani kağıdın dörtte birine bir tanesi gelecek şekilde çıkartırsam kafa bunları çıkartabilirim gibi düşünüyorum. O yüzden bu şekilde e, çerçeve sığdırmasın, daha küçük olsun. Bunlardan böyle bir tane çıkartmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şuradan da yazıcımızı seçelim. Şimdi millet malzemelerimizi böyle bir şey çıkarttık. Bunu okey. Bir de şöyle <laughs> hapishane yapımı diyebileceğimiz tarza sertleştirilmiş, yakılarak. Bunu C S G O oynayanlar bilir. Tamam, aynen. Hapishane yapımı gibi olan telle sarılmış bir tane neşterim var. Yani inşallah bundan sarı dolar yemem. Şunun haline bak, ne kadar sen ne kadar çirkin bir şeysin ya. Nedir ya? <laughs> Neyse tamam. Bunu da şu şekilde, bunu ilkten böyle bir ah şöyle bir kesiyoruz. Tak. Orayı kesememişiz.
Keskin bir şey yani öyle lan netlemeyi unutmuşum. Tamam. Şimdi önemli olan kısımları bu kısımları. O yüzden bunları böyle çok dikkatli bir şekilde şu siyah yerlerini içinden oyarak çıkartacağım bununla birlikte. Bunu da pislenmesin diye serdim zaten gördüğünüz videoda. Şimdi bunu dikkatlice böyle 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 keserek çıkartacağım. Şöyle yapayım hatta. Bence gayet iyi oldu. Şu kulağını şöyle birazcık düzeltirsek. Bence oldu ya. Mükemmel oldu. Tamam. Tamam. Şu anda iki tane stensilimiz hazır oldu sanırım. İstemeyerek de olsa ikincisini daha hızlı yaptım. Çünkü zor bir şey. Öğrenmek istemiyorum bunu. Delirttiniz lan beni. Elim gidiyordu ha kayarak. Neyse. Şimdi ikinci aşamaya gidiyoruz. Yani bunlar burada kalıyor ve biz patenlerimizi getiriyoruz. Bir şey diyeyim mi? Bir sürü alyanım var. Hepsi bir yerden çıkıyor. Yani alyan aramak istediğimde herhangi bir çekmeceye bakmam yeterli. Mesela bu çıktı. Burası kırılmış. Bilmiyorum. Şimdi ikinci aşama olan kaflarını söküyoruz. Çünkü bunları kaflara göre yapacağımı düşündüm. Umarım tam gelir. Şöyle bir yani ucundan ucundan sanki tam geliyor. Of, çok güzel. Çok güzel ayarladık. Tamam. Şöyle bir şey olacak yani aslında. Bence gayet güzel duruyor. Şimdi millet bunları güzelce bantla buralarına yapıştıracağım. Az daha unutuyordum. Bunları güzelce bir silip temizleyeceğim. Çünkü pis şeye boya gelmez. Ben bir silip geliyorum. Şimdi bunları böyle iyice siliyorum. Çünkü buralara boya yapacağım. Pis olursa ya kötü durabilir ya da boya atar matar, yani tozlu mozlu boş verin. Pis yere boya yapılmaz yani mantık olarak. O yüzden böyle buralarını iyice siliyorum. Şunu şöyle koyayım. Ulan ilk defa bir videoda bu kadar heyecanlıyım ha. Hadi bakalım. Bayağı bir uğraştım siz yapmak için. Umarım iyi olacaksınız. Tamam, şimdi herhangi bir tanesi. Bu hangi kaf bakayım? Bu sol kaf. Başlıyorum. Lan şu şekilde ya. Şu şekilde yapıştıracağım. Evet. Evet. Bak şu şekilde yapıştırınca oluşacak. Değil mi? Evet Furkan. Bunu da yapabilirsin. Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Hep dışarıdan içeriye doğru boyayacağım. Yani bu şekilde. Bu şurası çok boşlukta. Tam burayı full boyarım. Furkan sen neler yapıyorsun ya? Tamam. Tamam, evet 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 bu şekilde. Fevkalade. Hemen diğerine de aynısını yapacağım ve harika olacak. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gidiyorum ve boyalarımı getiriyorum. Ve sanırım şu an ikisi de bitti. Eşit gibi, güzel gibi. Yani bir deneyeceğiz en azından. Şöyle düzgün bir şey çıkarsa çok mutlu olacağım. Bakayım, birebir aynısı. Tabii eğilmenin payı da var ama <laughs> İnşallah güzel olacak. Ve şimdi boyalarımızı getiriyoruz. Sulu boyayla boyayacağım zannettiniz değil mi? Bu çocuk, bu çocuk sulu boyayla boyası beğenirdiniz değil mi şu çocuk? Bu çocuk bunu yapmasa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk bunu sulu boyayla boyamayacak. Bu çocuk guaj boyayla boyayacak ve bunlar da My Dido'nun guaj boyaları. on T L. Hehe, artık parası yok. Şu sulu boyayı espri yapmak için getirdim. Komik değildi. Aklıma takılan bir şey daha var. Benim siyah boyam az var. Umarım yeter. Bakın yani şu kadarcık boya var. Yarısı kadar. Bunun yeteceğini ümit ediyorum. Ya arkadaşlar şimdi vatan millet Sakarya diyoruz. Bismillah diyoruz ve boyamaya geçiyorum. İlk boyama atıyorum, birazcık korkuyorum. Dediğim gibi şöyle tık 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 tık. Çok güzel. Şöyle şöyle boyayacağım işte. Ya şöyle şöyle boyayacaksın. Ne kadar zor olabilir ki? Ne kadar zor olabilir? Hadi boyayalım. İlkten boyayı karıştırmak lazım sanırım. Boyayla çok alakam vardı. Şöyle boyayı sıyırıyorum. Ve içine sokup şöyle bir karıştırıyorum. İşte o tarihi an. Patenimin kaderinin belirleneceği tarihi ana geliyoruz. Bunun netlemesi lazım. bir, iki, Bismillahirrahmanirrahim. Ah, <laughs> kalbim. Bak. Aynen. Ya sen harika boyuyorsun ya. Ya şuraya korkuyorum yapmaya. O yüzden şurayı böyle dikkatli bir şekilde yapacağım. Yani nasıl yapıyorum? Şurayı eğerek böyle aynen. Oh, yapıyorum. Ama orası boyanmıyor. Şu eğdim birazcık. Heh, boyadım boyadım kaçıyorum hemencik. Ya harikayım. Tamam. Ben bu işi çözdüm arkadaşlar. İnce ayrıntıya sonra giriliyor. Bu boya işlerinde her zaman böyledir. İnce ayrıntıya sonra girersin ki sıkıntı olmasın.
Tekrar boya alıyorum. Kapaktakileri alalım ki boyamız yetsin. Az varmış. Devam ki. Şey şöyle ince bir şekilde. Aynen tamam. Harika. İnce yerleri en... Lan taşırdım. Tamam ince yerleri sonra bak Furkan kendine hakim olur musun? Lütfen ya. İnce yerleri sonra diyoruz. Bak hala sen giriyorsun oralara ya. Şu büyük yerleri boya. Aynen tamam. Boyanın rengi açılıyor. Neden böyle oldu? <laughs> Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum ya? Tamam devam. Kağıdı güzel boyuyorum aslında. Bence hafif bir yetenek var bende ama gizli yetenek yani öyle çok açığa çıkmayı sevmiyor. Hmm. Ben çizsem daha güzel olurdu diye düşünmeye başladım şu anda. Tamam bak şimdi bu bunun şey kısmıydı. Ayrıntısız kısmıydı. Az sonra ayrıntıya gireceğim. Yani ne zaman ayrıntıya gireceğim? Birazcık kuruduktan sonra ayrıntıya gireceğim. Ulan çok güzel olacak diyeceğim ki çok güzel. Şöyle bir düz çizgilerle yapayım da kötü gözükmesin. Sağlı sollu gözükmesin. Şöyle şöyle düzelteyim. Tamam bir tanesi oldu gibi. Şimdi diğerine geliyoruz. En son küçük ayrıntıları böyle dibine gire gire yapacağım ki daha iyi olsun diye. Şu, şu kapaktan devam ediyorum. Belki boyaya batırayım. Tamam. Bu da benden size gelsin. Patenizmin P'si. Hop, evet arkadaşlar patenizm otuz dört hesabımızı buradan takip edebilirsiniz. Ha? Falan filan. Patenizm şaka maka patenizm otuz dört hesabında takip etmeyi unutmayın. Şuradan şöyle of. Bu iş için doğmuş gibiyim. Şu anda yeniden var olmuş gibiyim. Oğlum çok iyi boyuyorum ben. Şimdi böyle dersem iyi boyarım. O yüzden böyle diyorum. Şu bol yerlere boyayalım şöyle şöyle. Şimdi, tamam güzel. Burada en son bir bastırarak boyayacağım. Yani taktik ondan o şekilde düşünüyorum. Taşan yerleri de sileceğim. Ha söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu boya guaj boyayla boyadığım için su bazlı ve suyla da çıkabiliyor. O yüzden boyuyorum. Yani gidip mesela şey asetatlı kalemle falan yapmıyorum çünkü o zaman sıkıntı olur. Asetatlı kalem olmaz. Şuraya şöyle ben de bilerek boyayabilirim. Tamam. Şurayı da şöyle bir boyayayım. Hatta ulan şimdi yorumlarda yazarsınız ne yeteneksizsin falan filan. Arkadaşlar harbiden yeteneksiz, beceriksiz çıktım. Şey aslında yeteneksiz değilim ya. Yani sadece pateni boyamak çok zor. Harbiden yeteneksiz evet. Arkadaşlar pateni boyamak çok zor. Normalde şaka maka öyle yeteneksiz insan değilimdir. Yani bir şey çizip boyayabilirim ama paten yani anladın mı? Şunu boyamaya çalışıyorsun. Böyle böyle sallamıyorsun yani.
Böyle böyle sallamıyorsun yani.
Düz çizgilerle yapayım da kötü gözükmesin. Sağlı sollu gözükmesin. Şöyle şöyle düzelteyim. Sinirlendim kendi kendime dur. Tamam bu da şimdi bu kadar kalsın. Şimdi diğerine geçiyorum ve artık ince ayrıntıya girmeye başlayayım. Hadi bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Cidden terledim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu çıkartacağım fakat çok kötü gözükecek. Biliyorum çünkü ayrıntıya giremedim. O yüzden bunu çıkarttıktan sonra gidip şey yapmayın. Videoyu durdurup olmamış ya <laughs> demeyin. Birlikte video sonunda olmadıysa olmamış diyeceğiz. Fakat şimdi ben bunu çıkartacağım. Çok kötü bir şey çıkacak. Onun etrafında eğer çok fazla boya varsa sileceğim. Tekrardan üstünden böyle güzelce tam olarak böyle geçmeye çalışacağım. Bu astar gibi üstüne ikinci katı geçeceğim ve iyi bir şeyler olacağını umut ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve çıkartıyoruz. İlkini çıkartayım.
Bu kurusun biraz daha. D, R, R. Bak iki gündür uğraşıyorum seninle. <clears throat> Yani ters bakarsan asılmış bir yarı, yani Çinli olsa yemeye çalışır arkadaşlar. Bence gayet benziyor. Bak iki tane ayağı var. Hani böyle tutunmuş gibi ipe. Bir tane Çinliye göstererek mesela Çabihan'a. Bakalım olmuş mu? Şunu ben şimdi bir dakika şöyle yapacağım. Kurutacağım. Ve güzelce üstünden tekrar geçeceğim. Bence bir şey mi oluyor gibi ha. Bir saniye. Bir şey diyeyim mi? Kamerada daha kötü gözüküyor olabilir ama bence bir kurusun bakalım ya. Ben şöyle bir fark göstereyim. Bundan şu şeyden şunu çevirdim. Bence bir dakika netlemesi lazım tabii ki de. Şundan yani bence gayet iyi gidiyor. Bakalım ne kadar daha yapabileceğiz. Ne kadar dayanabileceğiz bu işkence. Şu iki bacağını sileyim. Koronavirüslü yarasamın iki bacağını şöyle. Bir şuna bak. Kulakları dikeni dikeni. Sivas Kangalı, bir de şuna bak. Kaniş. Bu ne ya? Şimdi takalım. Bakalım patenimize nasıl duracak. Bu hemen takalım.
Evet millet, şu an bitmiş hallerini görüyorsunuz. Yani çok kötü değil bence. Şöyle bir bakayım. Ayağımda göstermek isterdim fakat değil, değil patene çıkmak, dışarıya dahi çıkmadığım için gösteremiyorum. Fakat bence bir değişiklik oldu ya. Şöyle bir Evet millet, bu video için gerçekten <laughs> çok uğraştım. Fakat yani beni tatmin eden sonuç oldu. Böyle en azından bir değişiklik. Ve şöyle bir şey var, kalıcı bir şey değil yani. Suyla yıkarsam sonuçta çıkacak bir şey. Gimbal'ımın şarjı bitti. Seri üzgün. Evet millet, yaklaşık iki gün uğraştım ve şöyle bir şey sonuç çıktı. Beni tatmin etti. Sarı üstüne siyah iyi gitti. Zaten buralar falan siyah olduğu için bence uydu. Yani şöyle bir şey var. Bunları suyla yıkayınca çıkabilecek bir şey. O yüzden kalıcı bir şey olmadığı için de hoşuma gitti. Bence bir müddet bu şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Ama eğer derseniz ki bak ben bu işlerde iyiyim. Benim kalemlerim falan da var. Ben güzel şeyler yapabilirim. Sen pateni getir. Hadi boyayalım derseniz size hayır demem ve o zaman kalıcı bir şekilde bunu boyayabiliriz. Benim azıcık da olsa içime sindi ama ilk başta çıkarttığımda çok fazla içime sinmemişti. Şu anda bence idare ediyor. Normalde şuraya yapacaktım ama o zaman çok zor olurdu. Deliklerle falan filan çok kötü gözüküyordu. Arkaya verdim, tam oturdu ve giderken de bu şekilde ikisiyle güzel gözükeceğini düşünüyorum. Sizlerin ama mutlaka yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. O zaman videoyu beğendiyseniz şu aşağıdaki like butonuna slide çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videolara gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.